Evet arkadaşlar, güncel durum bu. Yani bu ne kadar uzadı bunun, yani bayağı büyük bir şey olacak ya. Hani nereye gidecek bu iş <laughs> sonu hiç bilmiyorum ama ee, araç boyutu herhalde yetmiş beş santim falan. Görsellerde de öyle yazıyordu ama tabii yaptıkça görmek daha farklı oluyor ya. Bayağı büyük oluyor. Bir de bayağı işte bak mekanizmalar birbirine entegre falan. Daha şurayla şura arasında bir bağlantı yok ama bakalım önümüzdeki süreçte neler çıkacak. Kitapta da böyle üzerinde yukarıdan ne kadar güzel gözüküyor bilmiyorum ama herhalde güzel gözükmüyor. İşte diyor ki sana mesela işte iki tane şundan lazım, dört tane de şundan lazım diyor. O malzemeleri hazırlıyorsun abi, gidiyorsun ondan sonra bak o iki tane ile bu dört taneyi şurada nasıl kullanacağını gösteriyor. Sonra geliyor sana diyor ki dört tane bundan lazım. Bak onları da diyor buralara sok. Sonra diyor sana ki dört bundan, iki bundan, dört bundan lazım. Parlıyor. İşte gidiyorsun o dört taneyi yerine koyuyorsun. Aşama aşama, sayfa sayfa. Şu an biz yirminci sayfadayız abi. iki yüz küsür sayfa var. Bir kitap daha var. Yani onda biri kadar ilerledik. Bu kitabın. E, diğerini de hesaba katarsak kırkta biri ilerlemiş olduk. Çok yavaş gidiyoruz. Ama çok malzeme aradık ama biraz düzen kurduk. İşte bak şu T'leri bir yere, yamuk olanları bir yere koydum. Şu çubukları bir yere koydum. Şu yeşiller bir yerde gibi. Şunlar bağlantı ekipmanları falan, onlar bir yerde. Şu cins cins parçalar ufak tefek onları ortaya koydum. Şu çubukları boy sırasına göre dizdim. Şunlar da yine bağlantı ekipmanları gruplu. İşte burada L'ler var. İşte yamuklar var. Ee, şurada beşler var falan. Hani çok karışık gözüküyor olsa da bayağı bir derleyip toparladım. Dediğim gibi şu an yirmide birindeyiz abi. yüzde beşi bitti. Ben de bittim. Bakalım birazcık daha çalışalım ne çıkacak. Evet, son aşamamız artık böyle. Şasede bayağı ilerledik. Şimdi nereye geldik? Şurada parçalar ayırırken fark etmiştim. Bazı parçalar var. Bunlar, lan dedim bu pistona benziyor.
Şöyle. Bu motor pistonuna benziyor dedim. Yoksa motoru da mı toplayacağız dedim. Şu an şasede bir aşamaya geldik ve bir sonraki aşamada bizi şöyle bir sayfaya getirdi. Evet abi, motor toplayacağız. Şu an gerçekten çok heyecanlandım. Onun için şurayı çekelim güzel. Motorumuz bir, iki, üç, dört silindir gözüküyor. Öncelikle motor bloğunu toplayacağız. Şöyle bunları birleştireceğiz. Evet. Pistonlar bunlara nasıl giriyor? Aa. Çok iyi be. <laughs> Vallahi. Daha önce bir motor ee, maketi toplamıştım. Yani ona kıyasla bundaki detay çok iyi ya. Evet. Şimdi burası motor bloğumuzun alt tarafı. Şöyle çizmeden pistonlarımızı sokalım abi. Evet. Evet. Tamam mıyız? Masaya tak. Vallahi motoru bitmeden monte ediyoruz. Şöyle. Krank. Ana abi. Bak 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 detaya bak. Bak bu krank burada dönüyor ya. Krankın döndüğü, krank şuna girecek. Bunu döndürecek. Bak şunu. Burada da hani en başta dedik ya şanzıman yapıyoruz herhalde diye. Bak burada bildiğin şanzıman kısmı var. Oradan da bak arka şaft henüz bağlı değil. Şu dönüyor. Bu dönünce burası defransiyel gibi. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Bu da lastiğe bağlı. Yani motorumuz, <laughs> arabamız giderken motordan tahrik alıyormuş gibi gidecek. Çok iyi. Açıkçası ben dürüstçe söyleyeyim. Bu kadar detay beklemiyordum. Evet, altı bin parçanın niye altı bin parça olduğu şu an sadece süs değil, sadece görsel değil, altı bin parça etkileyici şekilde şu an beni şaşırttı. Yani motorun, hani dandikten bir motor koyarsın göstermelik böyle süslük motora benzeyen bir şey de. Bak abi silindir yapmış adam, gömlek yapmış. Efendime söyleyeyim piston yapmış, krank yapmış. Kranktan da tahrik almış. Tamam, sonuçta bu motor çalıştırmayacak onu ama sen çalıştırdığında motor, şanzıman, şaft, defransiyel kombinasyonunda çalışacak. Öyle daha sonra gerçi bu kadar aşağıda da şanzıman nasıl olacak onu da anlamadım ama. Bak abi motor çalışıyor. dört silindir. Evet abi dört silindir motorda iki piston aşağı iki piston yukarı sıralı olarak genellikle böyle gidiyor. Bilmiyorum böyle şaşırtmalı bir üç iki dört gideni var mıdır? Vardır diye tahmin ediyorum. Düz motor. dört silindir bilmiyorum. Hiç düz motor dört silindir. Evet. Görüyorsunuz. Ne yapıyor abi? Geliyor şurada sıkıştırmaya geldi. Bak şimdi şurada bizimki dizel. Tamam mı abi? Bizim motorumuz dizel. Şurada yakıt alıyor, alıyor. Yakıt hava karışımını alıyor. Bu aldı. Kafa karıştırmayalım. Buradan devam edelim. Yakıt hava karışımını aldı. Geldi, geldi. Tam dibine kadar gitti. Yukarıya geldi abi. Mazot sıkıştı burada. Burada patladı mazot. Patlayınca pistonu geri ittirdi. Piston geriye gitti, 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 gitti. Ne oldu? Gitti tam aşağıya kadar indi. Şimdi egzoz açması lazım. Açtı. Valve. Egzoz açtı abi. Swap. Şu an boşaltıyor abi. Pis gazı attı dışarıya. Şimdi yeni mazot aldı. Şimdi bir daha yukarıya çıktı. Patladı. Döndü. Yani nedir abi bu? dört zamanlı motor. Ne demek dört zamanlı motor? İşte piston ee, kafası dört defa yukarıya geldiğinde bir döngü yapmış oluyor. Bunun için bunun adı dört zamanlı motor. Ee, bizim araçlarımızın tamamı dört zamanlı motordur. İki zamanlı motor nerede var abi? Ee, iki zamanlı motor cross motorlarda var. Ee, ya da herkesin bileceği ağaç motorlarında var.
Hani şu yakıtına benzin karıştırarak kullandığımız var ya. Onlarda iki zamanlı motor var ama farkındaysanız iki zamanlı motorlar çok deli gaz yiyorlar. Mesela ağaç motoruna bile bastığında vın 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 diye böyle birden yüksek devirlere çıkar. İki zamanlı motorun olayı şu. Aslında iki zamanlı motor e, dört zamandan önce yapılmış bir motor. Daha erken şeyde yapılmış. İki zamanlı motor iki dön iki e, piston iki defa kafaya geldiğinde döngüsünü tamamlamış oluyor. Yani geliyor abi yakıt burada patlama oluyor, iniyor. Burada egzozu yapıyor, yakıtı alıyor. İkincide yine patlama oluyor. Yani e, yarı yarıya döngü zamanını kısaltmış oluyor ve e, daha az parçaya ihtiyacı var. Nedir? İşte dört zamanlıdaki gibi e, işte egzantrikti vesaireydi. Hani o tarz şeylere ihtiyacı yok. Ee, en az yani cross motor için söylüyorum. Tek silindirli motorlarda. Ee, valve swap öyle şeylere ihtiyacı yok abi. Dümdüz bir motor işte. Patır kütür çalışıyor. Gürültülü olur, sesli olur ama e, çok çılgın devir çevirir. Ani ivme, ivmelenir. Dört zamanlıya göre farkı odur. Evet. Lego'dan gittik. Ee, motor <laughs> şey, hala çevirip izliyorum yalnız. İki piston aşağı, iki piston yukarı yapıyor. Dör, e, Lego'dan abi gittik şeye. Burada maket yaparken ee, efendime söyleyeyim. İyice de uykum geldi. Dört zamanlı iki zamanlı motor mantığını çözmeye. Evet, şimdi bir yere kadar geldik. Ama ee, her seferinde cins bir parça çıkıyor ve ben oturup saatlerce onu aramak zorunda kalıyorum. Daha fazla hani sıkmaya başladı artık iş. Yapamıyorum. Ee, onun için ilk videonun altındaki yorumlardaki önerinizi dikkate alarak acil durum eylem planı devreye sokuyorum. Kase dediniz. Hanım bu arada videoyu izliyormuş. <laughs> Çığlık değil ama farklı tepkiler aldık aşağıdan. Ee, kase istedim kendisinden uzun müzakereler sonucunda bardak, kase, çocukların oyun plastik kaseleri falan derken ee, şu alüminyum folyolu kaseler üzerinde anlaşmaya varabildik pazarlık sonucunda. <laughs> Şey gibiyim abi burada. Ee, bol bol da şimdi video falan da izliyorum.
Ee, Netflix'te La Casa de Papel'in son sezonunu izlememiştim. Onu izledim işte, bitirdim filan. Ee, biz hanımla şey yapıyoruz sanki. Ee, rehine pazarlığı <laughs> yapıyoruz gibi, kase pazarlığımız öyle oldu. Şunu sal bunu vereyim filan gibi. <laughs> Neyse en son öyle büyük folyolu kaseler e, sipariş ettik. Onlar geldi. Şimdi e, şu sayıca fazla olan parçaları, aynı cins olanları filan birer kase yapıp toplayacağım ki, çünkü bunlar fazla yer kapladığı için diğer parçaları göremiyorum. Evet. Şimdilik yapıma ara verip e, düzen oluşturma aşamasına geçeceğiz. Çünkü ara parça aramasam abi pıtır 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 yapılacak, zevkli de olacak. Her seferinde durup parça aradığımız için iş artık şeye döndü yani. Zihni sinir hallere geldi. Böyle saçım başımı yolacak seviyeye getirdi. Böyle kaldırıp atacağım yani masaya en son. Ee, onun için bir parçaları toparlayalım bakalım. Şu an aradığım bir parça var mesela. Yok, bulamıyorum. Şunları bir toparlayalım, kaselere dizelim, mutlaka ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi uzun zamandır aradığım bir parça. Şu siyahları şuradan şöyle çekince içinden çıktı. Şunu arıyordum, bulamamıştım. Bir tane daha aradığım bir parça var, o da çıkacak inşallah. Toplamaya devam. Abi evet, aradığım ikinci parçayı buldum. Hangisi mi? Şu. Bundan bir tane var. Bu da bunların içinde. Yani şunları kaselere toplama işi olmasaydı mümkün değil. Benim bu parçayı bulma şansım yoktu. <laughs> Abi bir de bu bir tane ha, başka da yok. Hani şimdi bu parçalardan yüzlerce var. Bulursun, alırsın, çıkar ortaya. İşte sorun şöyle bir tane iki tane olanlarda çıkıyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. <laughs> Devam ediyorum toplamaya. Hepsini kaselerde gruplandıracağım. Öyle devam edeceğim yapmaya. Evet. Düzenimizi kurduk. Aynı parçaları kaselere yerleştirdim ama tabii hepsini kaselerde gruplayabilmek biraz zor. Niye? Çünkü hani yüzlerce farklı farklı parçalar var. Ama kategorilendirdim bazılarını. Mesela işte böyle tekli gibi olanlarını bir kase yaptım. İşte aynı cins olup farklı renk olanları bir kase yaptım. Veya işte mesela şunlar bağlantı elemanları gibi farklı farklı açılarda bunları tek kase yaptım. İşte çubukları bir kase yaptım filan derken artık şöyle daha düzgün bir çalışma ortamımız var. Dünden beri aradığım <laughs> parçayı da buldum bu sayede. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi Ee, şöyle bir şey yaptık. Bu hem direksiyon sistemi hem de e, defransiyel sistemini burada kurduk. Şöyle kamerada ne kadar güzel gözüküyor bilmiyorum ama şöyle bari şey yapayım. Ee, bunu özellikle göstermek istedim. Aslında çok uzun zamandır defransiyel ve defransiyel kilitleriyle <clears throat> ilgili bir video yapmayı düşünüyordum. Ee, bu arada karantinanın üçüncü, dördüncü günündeyim herhalde. Kaç gün oldu ben de bilmiyorum ya. Vallahi günler de girdi birbirine. Ee, şöyle göstereyim abi. Buradaki direksiyon sistemi bizim, e, beni eskiden beri takip edip edenler varsa bin beygirlik projemizde kullanacağımız bir direksiyon kutusu var. Ona benziyor. Bunun hidroliği gibi düşünün şeyi. Bak abi şurada bir tane kramiyer dişli var. Ve e, şunu da direksiyon mafsalımız gibi düşünün. Bizim direksiyondan gelen. Bu gördüğünüz gibi kramiyer dişliyi çeviriyor. Sağa sola. Şunlar da poryalara bağlanacak abi. Direksiyonu sağa sol yapacak. Bunun e, bizim bin beygirlik projedeki şey bunun hidrolik pistonla desteklenmiş hali abi. İkisi ama entegre şekilde. Ee, buradan nereye gittik işte ne bileyim. Böyle bir şey. Şöyle. Bir de burada defransiyelimiz var. Öyle tahmin ediyorum ki tabi bunlar zaman içerisinde şey yapacaklar ama bak şuradan çevirdiğimizde bakın defransiyel dönüyor, görüyor musunuz? Şurası defransiyel. Buna istavroz kutusu deniyor. Buna istavroz kutusu deniyor. Ee, arabadaki sistemi düşünürsek de abi şunu çevirdiğimizi varsayalım. Aynı şey fark etmiyor. Şuradan kameradan size göstermeye çalışacağım. Şu. Şunu şaftınız düşünün abi. Şaftın defransiyelin içine girdiği yerde çevirdiği dişli şu, şuradaki sarı dişliyi düşünün abi. Bu sarı dişlinin adı bizim arabadaki mahruti dişlisi bu. Ee, ama tabii böyle değil arabadaki. Bizim arabadaki böyle biraz daha topuz, yuvarlak ve uca doğru sivriliyor. Böyle geniş değil. Şuradaki bu dişlerin bastığı e, istavroz kutusunu çeviren dişinin adı da ayna. Şu.
Bu da ayna dişlisi abi. Buna ne diyorlar? Ayna mahruti. Ayna mahruti dedikleri dişli bu. Aslında tek dişli değil. Biri ayna dişlisi şu. Mahruti dişlisi de bu. Burada iki tane mahruti var karşılıklı. Bu sistemleri nerede görürüz abi? altı çarpı altı araçlarda var işte. Diferansiyelin önünden girip arkasından çıkıyor. Arkaya yine tahrik veriyor. Ee, burada onun için böyle yapılmış. Yoksa ne için böyle yapılmış bilmiyorum. Tabi onu kurunca göreceğiz. Bir burada var. Bir de burada var bakın. Ee, şu da istavroz kutusu. Bunlar da istavroz dişlileri. Bu dişleri arada tutan bir artı şeklinde birbirine bağlayan parça vardır. Ona da haç diyorlar. Niye anlatıyorum bunlar? İşte yarın öbür gün işte sanayide karşılaşırsınız. İşte haç kırdı araba. İstavroz dişlisi kırdı. Ayna mahruti kırdı. İşte istavroz dişlisi kırdı mı şunlardan birini kırıyor. Bunlar bazı arabalarda e, bu dişliler iki tane olabilir. Bazı arabalarda dört tane olabiliyor. E, eski modellerde iki tanedir. İki tane olanlar dayanıksızdır. Dört tane olanlar dayanıklıdır. Eee... Tabi buradaki modelde tek var abi. Şu üç taneyi düşünmeyin. Şunları görmeyin abi. Şu. Normal arabalarda bunun karşısında bir tane daha var. İkili. Daha sonradan güçlendiler. İkişer tane de buraya koydular. Dört tane oldu. Tabi bu ne fayda sağlıyor abi bize? Şimdi bak. Şu aksımız dönüyor. Bakın ikisi de dönüyor. Bu sistem ikisini de döndürüyor. Komple dönüyorlar, görüyor musun? Şimdi viraj alıyoruz diyelim. Viraj alırken şöyle dönüyoruz. Bu tekerimiz az dönecek, bu teker fazla dönecek. Diferansiyel bunun için yapılmış zaten. Bak komple dönüyor. Şimdi bir tane de aksı tutuyorum. Burası az dönecek ya. Hiç dönmediğini varsayalım. Bakın şimdi dönme şekli değişti. Görüyor musunuz? Bak şimdi komple dönüyordu. Bak normalde komple dönmesi lazım. Şurada ufak baskılar var. Bak şöyle komple döner. Görüyor musun? İstavroz dişleri hiç kıpırdamıyor abi. Direkt aksları döndürüyor normalde. Ama bir aks tuttuğumuzda bak bu aks dönmüyor. Bu aksı tutan dişli sabit. Bak görüyor musun? Ama sistem yine dönmeye devam ediyor. Bu aks üzerinden. Bırakıyorum abi bu aksı, bak komple dönüyor. Tutuyorum aksı.
O aksın dişlisi sabit. Bırakıyorum, komple dönüyor. Neyse, ben bunu aslında e, bunu ayrı bir video çekeceğim. Diferansiyelin çalışma mantığı vesaire. Onları hep işleyeceğiz zaten. E, şey olarak da burada gelmişken göstereyim dedim. Düşünüyordum orada nasıl gösteririm diye. Demek Lego ile yapacağız abi. Evet. Lego'da e, geldiğimiz aşama bu. <coughs> Özür diliyorum. Ee, benim durumum iyi. Herhangi bir sorunum yok. Her geçen gün daha iyiye gidiyorum. Zaten çok hafif atlattım bu süreci. Ee, normalde öksürüğüm falan da yok. Şu an öyle şey geldi. Ee, şöyle söyleyeyim. Sadece tek şikayetim eklem ağrısı gibi. Ufak burun akıntısıyla eklem ağrısı. Eklem ağrısını da ağrı kesiciyle çözüyoruz. Onun dışında çok şükür bir sıkıntım yok. Ee, öksürük, hapşırık, boğazlarda ağrı, ciğerlerde herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Süreci hafif atlatanlardanız diyebilirim. İşte bu da neden kaynaklanıyor abi? İşte çift aşılı olmamızdan kaynaklanıyor. Becerebilseydim üçüncü aşıyı da yaptıracaktım. Ya becerip yaptıramadık. Ee, üçüncü aşımız olsaydı büyük ihtimalle pas geçecektik bu şeyi de. Neyse, hayırlısı olsun. Bu da aşı oldu bir şey. Aynı zamanda bu da aşı sayılır. Fark etmiyor yani. Bu şekilde aşılanmış olduk. İkinci videomuz şöyle. Geldiğimiz aşamayı da gösterelim abi. Ee, şu kamerayı elime mi alayım? Oh. Görüyorsunuz çok güzel düzenimiz var. Kaselerimiz. Alüminyum folyo kase abi. Bu iş için biçilmiş kaftan. Şu kamerayı elime alacağım. Evet. Geldiğimiz aşama bu. Alüminyum folyolu kaselerimizi. Abi ortalık dağınık hiç. Bak kameradan sağda <laughs> solda kaçırmayayım diyorum, ortalığın hali gözükmesin. Görmeyin bak. Görürseniz de siz görmeyin. Ee, bu da işte yaptığımız diferansiyel kutusu gibi bir şey. İkinci videomuz da böyle olsun. İki mi oluyor, üç mü oluyor, ne oluyor artık onu da bilmiyorum. Ee, ana şaseyi yaptık. Yürür aksamları falan yaptık. Şöyle burada değişik böyle mekanizmalar falan yaptık ama. Alt yürür burası. Ne olacaklar ben de bilmiyorum heyecandan. Ben de heyecanlandım ya. Vallahi çünkü çok detaylı. İşte gördüğünüz motoru topladık. Bak defransiyel var. E, direksiyon sistemi var. Böyle çok detaylı abi. Her şey çok güzel. Ve hepsini sana yaptırıyor. Hani o anlamda çok benim hoşuma gitti. Yani bir motor maketi toplamış oluyorsun. Bir defransiyel maketi toplamış oluyorsun. Bir direksiyon kutusu yapıyorsun. Ee, hani bunları da kendin yapmış gibi de havaya da giriyorsun yani aynı zamanda. Öyle de bir şey var yani. Ee, onun için şu an zevkli gidiyor. Tabii sıkılıyorum, sürekli bunu yapamıyorum. Bir de hani ağrılarım da var. Burada oturunca da çok sırtım belim ağrıyor.
Ee, böyle canım sıkıldıkça biraz bunu yapıyorum. Biraz dizi film. Varsa dizi film önerileriniz, onları da Netflix filan sürükleyici abi. Yani şöyle hani bir sonraki bölümü iple çekeceğim. Hemen bitse de bir sonrakine tıklaysam diyeceğiniz ve benim de izlememiş olacağım şeyler varsa onların da önerilerini de beklerim sizlerden. Kendinize iyi bakın. Bunu e, üçüncü videoda değil ama üç, dördüncü videoda falan bitiririz inşallah. Yine bir karantinada yan gelip yatacağımıza yine bitirmemiz gerekti diye strese girdiğimiz bir iş soktuk kendimize. Vallahi Allah sonumuza hayır etsin bakalım inşallah. Ben bunu karantina bitene kadar bitirdim bitirdim. Bitiremedim, bu böyle kalır. Ee, iyi olmaz yani. Çünkü ben kendim biliyorum. Bitirmezsem bu yarım kalır bu iş. Bunu bitirmem lazım bir şekilde. Onun için biraz daha sıkı çalışmaya zorlayacağım kendimi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.